Evet, bugün Nulls Brawl nasıl yüklenir beraber yükleyeceğiz. Böyle Nulls Brawl yazıyoruz. Ve bu Nulls sitesine giriyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. Böyle. Sonra ise biraz daha aşağı inince burada Null'un kavgası indirmek diyor ve buna basıyoruz. Ve sonra dosya tekrar indirilsin mi şey falan olabilir diyor. Siz yine de tekrar indire tıklayın. Ve sonra dosya indiriliyor diyor. Gördüğünüz gibi. Hemen yüklen. Ve sonra ise dosyaların bölümüne giriyoruz. Girebilirsek. Buradan ise burada indirilenler var. Ona tıklıyoruz. Ve sonra ise burada Nulls Brawl diyor. Sonra ise buna basıyoruz. Bilinmiyor diyor ve burada uygulama hazırlanıyor diyor. Sonra da burada uygulama hazır diyor. Ve gördüğünüz gibi ana ekrana geliyor. Oyun gerçek Brawl Stars gibi. 100.000 elmasımız var. Ondan sonra burada istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Burada yine kupalar var. Ve buradan böyle bronz da var. Sonra da ücretsiz yerine giriyoruz. Anlamıyorum ama şöyle bir elmas. Nedense. 1000 elmas bir elmas. Ondan sonra 1000 altın bir elmas. 1000 katlayıcı bir elmas. 10 star hediyesi ücretsiz. 12 yumurta ücretsiz. Burada ise omega kutular falan var. Böyle. Hiper şarj var ücretsiz. Omega kutu açılımı da gelebilir. 100.000 elmasımız olduğu için buradan istediğimiz karakteri alabiliyoruz. Belki ben öyle bir video yaparız diye almadım. Neyse. Burada savaşçılar bölümü var bakın. Böyle. Ben onlarla ilgilenmiyorum ve 0 saniye var ve etkinleşiyor otomatikmen. Her şeyi alabiliyorsunuz böyle. Böyle. Her zamanki gibi kulüp bölümü var. Takım bölümü var. Ve arkadaşlar bölümü var. Burada ise şey var. Bu üç noktada Brawl Stars'ta olan şeyler var. Her zamanki gibi böyle. Oynayabilirsiniz. Öneririm. Oynayış zaten Brawl Stars'la tıpatıp aynı. Bakın böyle. Hatta sizin için Knockout'a kısa bir giriş yapayım. Evet, girdi. Hadi.
Kısa bir ASMR neyse. Şu anda ben böyle oynayamıyorum. Ama gördüğünüz gibi böyle internet çok çekmiyor burada. Ben de tek elle oynadığım için oynayamıyorum çok. Vur lan vur lan vur vur. Öldüm. Neyse. Şimdi böyle. Hadi ya, kısaca bitsin savaş. Arkadaşlar ilk şeyi onlar kazandı maalesef. Evet. Bu turda onlar kazanacak gibime geliyor. Arkadaşlar kaybettik. 0 kupa şey yapıyor ve kazanınca ise şimdi ben size tur kazanıp geliyorum. Arkadaşlar maalesef kazanamadım ama bununla ilgili video gelirse kazanırım. Draco ile bay bay.